O iyi bir aile çocuğu olabilir ama böyle bir salakla beni evlendirmeyi düşünmezsin herhalde.
Canım, çok zeki biri de heyecandan yanlışlık yapabilir.
Benim geri zekalılara dadılık etmeye niyetim yok.
Acele hüküm verme kızım. Belki de aptal rolü yapıyordur.
Bende oyuna gelecek göz yok babacığım. Benim seveceğim erkek serseri bile olsa cin gibi olmalı.
Merhum Rıdvan Bey'in vasiyetnamesine göre oğlu Hasan Başar üzerindeki vesayetiniz bu ayın sonunda bitmektedir.
Yani?
Rıdvan Bey'in bütün mülkünün hukuki hakları resmen Hasan Başar'a geçmektedir.
Bu hakları muhafaza edebilmem için bir formül bulamaz mıyız?
Ancak Hasan Başar haklarını kendi isteğiyle size devrettiğini bildiren bir vesika verdiği takdirde bu olabilir.
İmzayı almak kolay olacak mı acaba?
Bu kırbacın yaptırmayacağı şey yoktur. İmzayı aldık mı gerisi sana düşüyor. Onu çok özlediği babasına kavuşturursun. Ona öyle hazin ve muhteşem bir cenaze töreni yaptıracağım ki ne kadar üzüldüğümü görenlerin yürekleri parçalansın.
Demek böyle ha?
Ha, evet öyle ya. Öldürecekler Musa emmi. Öldürecekler beni.
Ah, bu adamlardan her şey beklenir evlat. Senin bir müddet ortadan kaybolman lazım. Enişten olacak adam beni de işten çıkarttı. İşler düzelene kadar seninle uzaklara gideceğiz. Sonrası Allah kerim.
Ver elini öpeyim. Sağ ol Musa emmi. Oh Allah! Eşe! Diri da da diri da da da. Hoppa! Allah!
İstanbul'a gelmişken birkaç gün kalmamız iyi oldu. Sen alışverişini yaparsın, ben eski bir dostla buluşacağım. Akşama otelde görüşürüz.
Olur.
Garson, gel.
Buyurun beyim.
Ne yemekleriniz var?
Servisimiz kapanmak üzere, listede kalanlar bunlar.
He, öyle mi? Bakalım. Ne yapalım? Peki, bunların hepsinden birer porsiyon getir.
Kaç kişisiniz beyim?
700. Ben yalnızım be. Uzun yoldan geldiğim için çok acıktım. Dikilip duracağına gidip getirsene ısmarladıklarımı. Hadi hadi, çabuk çabuk, çabuk! Durma be, hadi!
Üç gündür açım, başım dönüyor, bir şeyler yesek mi acaba?
Hı hı. Peki. Sen gir bir lokantaya, karnını doyur.
Heh.
Ben de kardeşimi bulayım. Bir saat sonra burada buluşuruz.
Peki.
Ha, işte karşıda bir lokanta var. Fazla uzaklaşma, kaybolursun sonra.
Peki Musa emmi. Gel gel. Yemediğin başka ne kaldı?
Başka bir şey kalmadı. Mutfakta ne varsa yediniz.
Öyle mi? Hesabı getir öyleyse.
Baş üstüne.
Çok şükür doyduk.
Buyurun hesabınız.
Ne hesabı? Daha bir şey yemedim ki.
Çüş, <laughs> affedersiniz. Hala doymadınız mı?
Ne yedim ki doyayım?
Mutfakta yemek kalmadı. Daha ne yiyeceksiniz?
Ben mi? Bir mercimek çorbası lütfen.
Oğlum dikkat et, bu adam bu iştahla seni de yer. Afiyet şeker olsun. Artık doydunuz sanırım. Lütfen hesabı ödeyin, temizlik için dükkanı kapatacağız.
Ha, nedir borcum?
485 lira.
Ne yap? Bir kase çorba 485 lira mı?
Ne çorbası? Mutfakta ne varsa sen silip süpürdün.
Vallahi ben yalnız bir tas çorba içtim.